Bir günde eğitim yapıyoruz ama. Büyüyün bakalım ne olacak. Hah. Evet arkadaşlar, şimdi burada geldik.
Biri var.
En sonunda beni de kaçıracak.
<laughs> Kadir kaçırılmak için o kadar uğraştı. Tamam, dışarı çıkalım. Bizim gizli yerimize hoş geldin G M lideri. Günün nasıl geçiyor? Siz gelene kadar iyiydi. <laughs> Kötü geçmesini umuyorum. <laughs> Ee, birazcık burada durmana ihtiyacımız var. Bak şimdi. Birazcık burada durmana ihtiyacımız var. Bunu yapabileceğini düşünüyor musun? Hayır mı? Çok kötü.
Altı bakın.
Ee, beklemenin tadını çıkar. Aa, ve sakın e, komik fikirlere kapılma diyor. Tabii ki yardım. Gel lan sen kimsin? Hayırdır diye.
Birader.
<laughs> Birader. Birader. Aa, be- beleş beleş item alabiliyoruz. Dur, önce beleş itemleri alalım.
Pop mu?
Oo.
Abi Allah razı olsun.
Birazcık daha alabiliyor muyuz? Heh, ye, ye.
Bir de. Devam mı?
Bedava oğlum. Bizi burada birkaç gün tutacaklar ama nothing. Aha, ben ayrılacağım dedim anasını satayım. Beleşe geçirmek bize yakışmaz. Sen hayırdır lan?
Sırada Kadir.
Geri çekil yoksa iyi tamam, sen bunun için kaşındın.
Daha versene be soda pop.
Kaşınmışım biraz diye.
Biraz daha yükle bana ya.
<laughs> Gel gel, Sandslash.
Ben ne kadar limit var onu merak ettim.
Toprak var. Kesinlikle beleşçilikten falan ya da kaderin nasıl parası olduğundan değil şu an. <laughs> Hyperpod basıyor. G M lideri olduğumu sonuna kadar hissediyorum. Pokemon ne kadar öldürmeye çalışırsam o kadar Hyperpod basıyor.
Ben de alayım tamam, ben de bokunu çıkartmayayım.
<laughs> Ayrılacağım.
Bu arada harbiden en az on tane almışımdır yani soda. Allah razı olsun.
Kadının varlığına falan çöktü böyle. <laughs>
Evet abi.
Beni böyle görmeni istemiyorum.
Evet, hallettiğimize göre gidiyoruz. üç bin X P de buradan geldi.
Derim diye düşünüyorum.
O hayır, benim Pokemon'larım tamam. Belki bir şeyler söylemiş olabilirim sana karşı ama bunlar kızmak için bir sebep değil. Değil mi? Gidiyorum lan ben.
Ya.
<laughs> Peşine düşeceğim. Hepinizi
Abi niye?
Mendibaz attı.
Hürmet. Hürmet neydi? Bir tane saldırı bir daha kullanamıyor muyum? Al.
Orman. Şu an.
Bu arada başa ben İngilizceyi alma taraftarıyım.
Oğlum gitti. Hayır.
Biraz öyle olsun.
Oğlum bak süper podunu senin <laughs>
Çok mu süper pot?
Lamayı değiştirmem lazım. Yedinci şu an.
Arkadaşlar.
Evet, Pokemon değiştireceğim artık. Yeter çünkü.
Knockoff'lar falan bana vuramaz.
Dua et kalan Pokemon'larım yanında değil. üç Pokemon'la geldim buraya.
Aynen abi bize. Bu arada ben niye Hydro kanalı tanesini biraz meteor.
Ben sana güveniyorum. Hayır sen yaparsın Phoenix. Adam ya.
Hadi oğlum. Budur abi.
Stragi yolluyor. Pokemon değiştirecek misin? Hayır yolla.
Peki. Allah ya. Protect falan basıp
Yeteri kadar almıyorum. <laughs>
kuru kuru. Ona daha da şey geldi.
Ödeme yapıyorlarmış. Kadir, Kadir biz de mi bunlara katılsak anasını satayım. Başkandan iyi ödeme yapıyorlar herhalde. Ödeme yapıyorlar yani. <laughs>
Ya başkan benim maaşı vermedi dedik bir de. Patrick almış. Ya da buradan bir kız kız yani.
Benimkini de mi aldı acaba? Ben de son zamanlarda.
Patrick bir anda zenginleşti abi. Bu arada Patrick'i tanımayanlar varsa yorumlarda zaten bunun da hayatını bir animasyon yapacağız yakında.
Patrick bizim adam. <laughs>
Evet. Çok güzel bir animasyon dizisi gelecek ona ama çok ileride o da tabi. Bunun otobiyografisini yazıyoruz şu anda. Ayarlayacağız.
Kaç kere vurdun lan? Süper efektif. Dört kere vurdu. Oha. Quiver'dan satayım da bir ben sana gösteriyorum nasıl.
Nice Slash ne kadar vurur? Tabii ki.
Of. Kadir baksana Flash Fire gidecek ha.
Aman ha.
Tam Quiver dansım var. Crocodile. Değiştirecek misin? Değiştireceğim tabii. Harbiden çok sağlam vuruyor.
Krokodil beşinci nesilde gerçekten çok sevilen bir Pokemon. Biraz daha hani
Çok iyiydi bu ya.
severim ya. Wilbur geldi. Ha, alt atarım.
Aa, Swagger attı.
Trevor da çok güzel Pokemon.
Atam yükseldi.
Ama
Hayır, Confuse yedim. Hadi vurabilirsin. İnanıyorum sana. Hadi Phoenix.
Taravies abi.
Evet. Pokemon'a inanç önemli oğlum. Oyunda bile olsa Pokemon'a inanç önemli.
Kesinlikle arkadaşlar takımınızla özleşmeniz lazım ya. Ben çok H T C bilgiler vermeyeyim de.
Ben mesela hiçbir zaman kritik anlarda Pokemon'ların beni bırakmamıştır. Ben çok savaş kazandım ya.
H T C bilgiler verince oluyor. Herkes şaşırıyor. Olunca. Wilbur.
Kadir, Kadir sen, Kadir sen benim işimi elimden almaya mı çalışıyorsun Kadir? Sen hayır.
Batuhan direkt böyle diyor la.
<laughs>
Doraymış.
Artık süperi de geçtiler. Hyper basıyorlar lan.
Ben de o kadar şey diyor. Neyse Soda Pop sekiz tane almışım bu arada arkadaşlar. Bunları alamamışım ya. Say Ha tamam.
<laughs> Kadir Flame Body'si etkinleşti ama ben de ateş tipi olduğum için yakamadı.
Ha gel şeye bakalım ya. Pokemon yeteneklerine bakalım abi seninle.
<laughs> Pokemon yeteneklerine mi baka sen aç kanka, ben de şu arkadaşımı halledeyim.
Rexet Nature diyor. Friend Plan.
Aga be. Canın çok az olduğunda kırmızıya geldiğinde şey açıyor yani. Ateş tipi hamlelerinin gücü artıyor.
Bunlar çok güzeldi dump falan.
Oğlum bir protein olacaktı var ya. Oo. Abi lan ben bunlardan iyi para alıyorum ha.
Neyse niye böyle küs falan.
Dur e, kızdan aldım soda popları kullandım ben. <laughs>
Pompları artık boss gelirse ona sak. Laptop ne? Bir Hyperpod geldi arkadaşlar. Hyperpod. Abi gerçekten niye böyle yapmışlar ki oyunu?
Emin değilim. Bende hiç şey yokmuş. Keşke kızdan dediği, Kadir'in dediği gibi soda popları alsaydım.
Ya bu arada evet on beş tane almamız lazım diye. Kaçmamış. on tane alabilmiş.
Yok hayır, Kadir'in en azından potu falan vardır. Bende hiç yok.
Yok o.
Allah gel ben, ben seni bunu hallederim.
Nice flash atacağım diyor. Nice flash ateşim atmamam.
Ari, Flash Fire, Flash Fire çıkardı vurdu masaya. Kankları. <laughs>